Hoş geldiniz. Ankara'dan her gün siyasetin hava raporunu yani barometresini yansıtmaya gayret ediyoruz. Doğru haberlerle beraber objektif analiz ve yorumlar yapmaya çalışıyoruz. İçeriden dışarıdan asla özel fon yani maddi yardım kabul etmediğimiz ve Atatürk Cumhuriyeti'ne olan inancımızın dışında kimsenin etkisinde olmadığımız için bu ülkede siyaha siyah, beyaza beyaz diyebilen nadir gazetecilerden, isimlerden biriyiz. Keza masa başı üfürükçülerden değiliz, yani haber uydurmuyoruz ki mazimiz ortadadır. Bakın, hatırlatma kabiliğinde birkaç örnek aktaracağım ki aktaracaklarım delilli ve ispatlı, yani isteyen Yeni Çağ, Aydınlık gazeteleriyle ulusal kanal ve de YouTube videolarımdaki arşivlerimden kontrol edebilirler. Yıllar yıllar önce dedim ki Abdüllatif Şener AKP'den istifa edecek. Bu yazım sonrasında Fehmi Koru gibiler dahil AKP medyası beni yalancılık ve fitnecilikle suçladı. Dahası Abdülhadi Özışık isimli gazeteci kılıklı müstahdemler de açıktan hakaretler ettiler ki hemen onları mahkemeye verip tazminat ödettim. O yazımdan birkaç hafta sonra da Abdüllatif Bey AKP'den istifa ettiği gibi ayrı bir parti de kurdu ve an itibariyle yani bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekilidir. Yine yıllar yıllar önce dedim ki Fethullah Gülen CIA ile Mossad'ın aparatı ve de İbrahimi dinler diyerek İslam'ı Musevilik ve Hristiyanlıkla harmanlayıp yeni bir din inşa etmenin yani Amerikan İslam'ını yaratmanın peşindedir ki kendini de bu dinin peygamberi olarak görüyor. Fethullah Gülen avukatı aracılığıyla hiç kimseye yapmadığını yaparak şahsıma ard arda tam 17 dava açtı ve yarısını kaybedip bedeller de ödedim. Zira o süreçte malumunuz Fethullahçılar yargıda egemendi. Ne zaman 17-25 Aralık olayı oldu, diğer davalardan beraat ettim. Yazıp söylediklerimse bugün itibariyle yaşananlarla kanıtlandı, doğrulandı. FETÖ'nün casus örgütü olduğu tarih önünde belgelerle tescillendi.
Aynı şekilde 2009'da Muhsin Yazıcıoğlu katledilince Türk medyasında katil Fethullah çetesidir, Muhsin Yazıcıoğlu'na suikastı onlar yaptı diye yazı yazabilen tek yazarım ki isteyen bunu da arşivimden kontrol edebilir ve o yazıma ulaşabilir. Sonuç ortada, katilin o çete olduğu hukuk ile kanıtlanmıştır. Yine süreç içinde Devlet Bahçeli'ye dikkat, görevli veya rehin olabilir diyerek Türk kamuoyunu uyaran tek gazeteciyim ki bu konuda malum çok sayıda yazımla televizyon programım var. Dahası bu uyarılarımdan ötürü iki kere saldırıya uğradım. Keza Bahçeli şahsıma 4 ayrı dava açarken yazdığım kitabı da toplattı. Sonuç ortada. Bahçeli an itibarıyla Türk milliyetçiliği ayaklarımın altındadır diyen Tayyip Erdoğan'a fedailik yapıyor. Niye acaba? Keza Ergenekon balyoz sürecinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kendine sahip çıkamadığı için kağıttan kaplan diyen yine benim ki öyle oldu. O süreçte maalesef kanıtlandı. Aynı şekilde Tayyip Erdoğan Abdullah Gül'ü hiç sevmez. Hayrun Nisa Gül, Erdoğan İngilizce bile bilmiyor, ondan başbakan mı olur dediğini yine uzun yıllar önce yazan gazeteciyim ki bugünkü tablo ortadadır. Yine Fethullah Gülen'in darbeye kalkışacağını birkaç yazı ve de ulusal kanaldaki programımda dile getirmiştim. Bunları hatırlatmaktaki amacım şimdi vereceğim haberlere dikkat edilmesi içindir. Evet, duyuruyorum. Son düzlüğe girildiğinde bir liderin oğluyla alakalı bazı bilgiler servis edilecek ki bu bilgiler belgeli, ispatlı olacak. Yani telefon tapeleri de bazı sitelerde yayınlanacak. Şahsıma intikal ettirilen bilgilere göre o isim Meral Akşener'in oğlu Fatih Akşener'miş. İYİ Parti liderinin oğlu ile önemli bir ilin belediye başkanı arasında ilişki bu şekilde ortaya konulacakmış. Kastedilen belediye başkanı da Ekrem İmamoğlu'ymuş. İspatlı olmadığı için elbette güya diyeceğim. Akşener'in oğlu ile Ekrem İmamoğlu'nun dolaylı ilişkileri söz konusuymuş ve Fatih Akşener bu ilişkiden büyük büyük paralar kazanmışmış. Tekrar ediyorum, bunlar elbette iddia ve kanıtlanmadığı sürece asla geçerli değil. Lakin dinlediğime göre iktidarın elinde, söyledim, dinleme tapeleri artı para transfer belgeleri bile varmış.
Burada hedeflenense bir taşla iki kuş vurmakmış. Yani Meral Akşener'le Ekrem İmamoğlu'na zarar vermekmiş. İfşa edilmeyip beklenmesinin sebebi ise Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığına aday olma ihtimaliymiş. Gelelim ikinci habere, ikinci bombaya. Herkesi dinleyen ve izleyen iktidarın elinde aynı şekilde Kemal Kılıçdaroğlu ile alakalı önemli bilgiler, ses kayıtları varmış. Buna göre CHP liderinin HDP'liler ve Fethullahçılarla yaptığı görüşmeler yine izlenip belgelenmiş. Onlara verilen sözlerden ortak strateji ve taktik belirlemeye kadar pek çok konuşma kayıt altına alınmış. Elbette bu da bana anlatılan soyut bir iddiadır ancak kaynak önemli ve değerli, zira başlangıçta sunduğum, aktardığım bilgileri de bana o kaynak vermişti. Bu itibarla gazetecilik işim gereği bu iddiaları bugünden duyuruyorum. Şunu da ilave edeyim, hem Meral Akşener hem Kemal Kılıçdaroğlu'nun izlendiği daha çok konu varmış. Ancak bu başlıklarda kesin belgelere ulaşılamamış. Bu bağlamda dillendirilen bir başka şey de şu, muhalefetin ama özellikle de Meral Akşener'in aşırı ölçüde ılımlı muhalefet yapmasını sarayın bu tür özel bilgilerine ulaşmasına bağlayanlar var. Yaşananlar ortada. 4 sene oldu. Akşener tarafından Tayyip Erdoğan'ı zora sokacak tek bir konu dahi gündeme getirilmedi. O kadar ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun seslendirdiği Man Adası faciasında bile Akşener suskun kaldı. Yaptığı muhalefetse görüyorsunuz suya tirit, yani günlük magazinsel konular. Dosyalı tek bir muhalefeti yok. Düşünün, Emine Erdoğan kolunda 50 bin euro yani 800 bin liralık çantayla görüntülendi. Meral Akşener tek bir söz etmedi, tek bir eleştiri yapmadı. Oysa bu olay siyasi, zira Tayyip Erdoğan 28 yıl önce belediye başkanlığına soyunduğunda tek sermayem parmağımdaki alyans demişti. Halbuki Emine Erdoğan'ın bir ev yani daire fiyatındaki çantası siyasette elbette malzeme olur, siyasette elbette sorgulanır. Bu reel olguya rağmen söyledim, Akşener çantayı hiçbir zaman ağzına almadı ki bunu kişisel korkularına bağlayanlar var. Mesela ben Deniz gazeteci olarak Bu ve buna benzer şeyleri sürekli olarak her gün dillendiriyorum. Çünkü korkacak bir şeyim yok. Oysa aynı şeyi siyasetçi Meral Akşener yapmıyor, yapamıyor. Yani sarayın üstüne dolu dizgin gidemiyor. Hakkını teslim edeyim, Kemal Kılıçdaroğlu bu konuyu birkaç kere gündeme getirmişti. Değerli dostlar, sorgulayacağım bir başka şey de şudur. Muhalif genel başkanlar diyor ki, parlamenter sisteme geçileceğinden seçilecek Cumhurbaşkanlığı makamı ile adayın pek bir önemi yok. Evet, neredeyse açıktan seçilecek Cumhurbaşkanı kukla olacak diyorlar. Allah aşkına bu millet kukla olacağı ilan edilen bir adaya oy verir mi? Niye versin? Bu nasıl politika? Bu nasıl strateji? Bu nasıl taktik? Bunun okuması muhalif liderlerin öncelikli hedefi Tayyip Erdoğan'ı indirmek değil, kendilerine şahsi makam, şahsi ikbal hazırlamak değil mi? Evet, parlamenter rejime geçmeyi şahsi gayeleri adına istiyorlar. Zira başkanlık sisteminde 6 parti başkanına makam yoktur. Ayrıca sürekli söylüyorum, parlamenter rejim diyerek milletten oy almak mümkün değil. 1970'lerle 1990'larda gördük, yaşadık. Parlamenter sistemin kilitlenmek gibi büyük büyük handikapları da var. Oysa Türkiye'nin sorunu sistemin adı değil, kuvvetler ayrılığının hakim kılınamaması ve yasalarla hukuka riayet edilememesidir. Kurallara uyulmazsa sistemin adının bir önemi yoktur. Bakın 2018 öncesinde başkanlık sistemi yokken bile Tayyip Erdoğan tek başına ülkeyi yönetmiyor muydu? Hal bu iken ekonomide program adına bir şey ortaya koyamayan, topluma güven veremeyen muhalefet durumu kurtarma adına parlamenter sistemi peygamber rejimi gibi sunuyor. En çok güldüğüm bir başka ayrıntı da Meral Akşener'in ben başbakan olacağım açıklamasını yapması. Allah aşkına Meral Hanım, kendine madem güvenin var o zaman çık Cumhurbaşkanı adayı ol. Hayır, aday olamıyor, onu söyleyemiyor. Zira önceki seçimde sadece %7 oy alabilmişti. Öyleyken şimdi Cumhurbaşkanı olamadım bari başbakan olayım diyerek sistemi değiştirmeyi teklif ediyor. Ayrıca Cumhurbaşkanlığını önemsemez görünmek baştan motive olmamak demektir. Hele hele düşük profilli aday demek açıktan Tayyip Erdoğan'a çalışmak demektir.
Ahali emanetçi birine oy verip ülkeyi teslim etmez. Muhalefet bunu bile bilmiyor. Aslında biliyorlar da ifade ettiğim gibi muhalif genel başkanların önceliği ülke değil, kendi siyasi ikballeri. Öyle olduğu için de güya reform adına parlamenter sistem diyorlar. Bunu yapmalarının nedeni de iddialı biri Cumhurbaşkanı adayı olur ve seçilirse parlamenter rejime elbette dönmeyecek ve genel başkanların alayı çöp olacak. Ancak unuttukları şey şudur: yarışılan isim 17-18 kere seçim galibi olan ve siyasi fenomen olduğu kanıtlı Tayyip Erdoğan gibi biridir ve onunla yarışta kumar oynanamaz. En kuvvetli adayla seçime girilme zorunluluğu var. Ayrıca şunu da ilave edelim, bir dönem başkanlık rejimi Türkiye için çok gerekli, olmazsa olmazdır. AKP'nin 20 yıllık yıkımları başkanlık sistemi olmadan tamir edilemez. Pek çok yıkım ve facia Erdoğan'ın yaptığı gibi ancak tersinden kararnamelerle düzeltilebilir. Parlamenter rejim demekse AKP'yi af ve mağfirete mazhar kılma anlamındadır. Ali Babacan, Abdullah Gül ve Ahmet Davutoğlu gibilerin içinde olduğu bir yapı AKP'den hesap sormaz, soramaz. Çünkü kendileri de o yıkımdan sorumludurlar. Bu itibarla parlamenter sistem teklifi hiç tartışmasız aynı zamanda AKP'yi aklama projesidir. Noktalarken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.